Selamlar millet, hepiniz hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugünkü videomuzda günler sonra bir support Swain oynayalım dedik abi.
Ayağına dayanır.
Özledim gerçekten. İmparatorun Fermanı eşyasına buff geldi biliyorsunuz.
Haritalar askerlerin
Dur bir tık oyun sesi fazla gibi. Hafif şunları ben kendimden kısayım. Umarım size de çok gelmiyordur ya. Kendimden kıstım. İmparatorun Fermanı dediğim gibi buff geldi arkadaşlar. Buff'tan sonra hiç almamıştım. 10.25'te geldi o buff. Bakalım nasıl olacak, o eşyayı bir test edelim. Ben zaten biliyorum, onu kasıyordum. Buff'tan önce acayip hoşuma gitmiştim.
Herkesi korkutan kararların derinlikleri.
Metaydı bayağı bir. Hatta ben nerf gelir diye bekliyordum. Eşyaya buff geldi. Gold'u falan düştü. Değerleri mi ne arttı böyle damage değerleri.
Şatafatın ardından tek gerçek.
İlginç oldu. Oyun fare hızım da çok yüksek sanki benim.
Yanındaki sabrın.
Bir saniye. Ya da ben yüksekte oynamayı <laughs> seviyorum. Okey dur. Bir şeyler farklı geldi. <clears throat>
Sabrımı sınamaya
Şimdi yanımızda Jhin var. Jhin'le gerçekten çok uyumluyuz. Bu maç umarım takım böyle ezilir falan da eşyanın gücünü daha net görür. Sağa sola roam atarak oyunu domine etmek istiyorum. Özellikle koridorumu da kazandırmak istiyorum tabii. <clears throat> Girdiğim ürünler sol altta gördüğünüz gibi elektrik var, yan taraf Zhonya, Kozmik Sezgi derken şöyle bir dövelim. Oy, W'ler güzel. Bak, elektrik ver olduğu sürece bunu patlatmak güzel. Selam iyi yayınlar Volkan deyip Alperen 3. ayına girmiş. Abi çok teşekkür ediyorum. Eyvallah abone için. 3. ayın kutlu olsun. Çok sağ olasın desteğin için. Şuna bir EW Ignite. Oradan gelen CC ile ölür mü? Güzel. Sonra kapıyı yıllayamadan kestik abi çocuğu, gayet iyi. Abi çok teşekkür ediyorum. Donate'e maç arasında bakacağım birazdan. <clears throat> Bu arada şu an canlı yayındayız arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmında, başa sabitlediğim yorumda falan canlı yayın linkimiz var. Gelirseniz beni çok mutlu edersiniz. Yayınları da takip ederseniz sevinirim. Twitch'ten yapıyoruz biliyorsunuz. Şuna bir deneyeceğim. Tilt oldu büyük ihtimalle. Ya AD carry'si buna flame atıyor ya da bu ona flame atıyor. Çok abarttın ama sen. Ya bu agresifliğe hiç gerek yoktu. Seni oradan çıkartamam. Kendi de üzdü diyor.
Beni asıl korkutan gördüklerimi değil, göremediklerim.
Ya kanka üzer tabii. Niye girdin ki? Zaten kazanıyoruz koridoru. Tüh. Boş öldü. Pratik zeka alınmıyor mu? Ya pratik zeka alınıyor ama ben almıyorum. Yenilmez girdiğimde de pratik zeka almıyorum. Onun yanındaki ürünü falan tercih ediyorum daha çok. Ama sen alabilirsin yani. Çok sorun olmaz. İkisi arasında dağlar kadar büyük fark yok.
Savaş hatlarından geleceği okumak mümkün. Tabii okumayı biliyorsanız.
Öyle yani. Ben bana sorunu yaşamıyorum kolay kolay gözyaşı başladığım için. Şimdi belki bu maç yaşar mıyız bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Mesela bu tarz maçlarda gene support oynarken falan ikinci base'de veya ilk base'de gözyaşı falan da alabiliyorsunuz. Support'ta da çok iş yapıyor, fark etmiyor yani. <coughs>
Çoğunluğun
Ezreal'a mı gitti kill bir de? Oy oy oy. O Ezreal'ın erken oyunda kasmaması lazım. Bak Graves de öldü, Jhin de öldü. O kill keşke bana kalsaydı bu arada. Jhin çünkü biraz kontrolsüz oynadı ya. Böyle oynayacakmış izlenimi verirse sıkıntı yani. Bu sefer killlerin bana kalması gerekir ki hata yapmazsak 1v9 falan atma ihtimalimiz olur, böyle imkanımız olur. Sıkıntı yok ya, hep öyle oynayacağını sanmıyorum. Çocuğun da karasıtı var, arkadan arkadan döver zaten. Ama bu build'imiz birazcık bizim çok şey değil yani böyle. Önde takılıp tanklamalık bir build değil. EWQ düz vuruşlar. Soraka bu sefer güzel peel'lamaya başladı bak. W herhalde iki kez falan verdi diyeceğim. 3 level daha 4 olmamış. Soraka güzel char ya. Soraka'ya da oynayabilirim. Tekrardan Ezreal'a denk geldi. Çekeceğim yere W atması lazım bak. Tam çektikten sonra W attı aslında. Çekeceğim noktaya da koyabilirdi onu. Şuraya bir kontrol ward'u alalım. Rakip jungle master. Ya kolay kolay master'dan gank yemeyiz bence. Mid'de bir şeyler oluyor. Öldü. Bu maç harbiden zor olacak. Umarım takım kazanmaz koridorları dedim ama <laughs> ya bu kadar da kaybetmeyin <laughs> yani. Ya da bakalım kaybedin ya, belki winleriz. Güzel. Ben bu çocuğu dövüyorum. Elektrik ver de patlatıyorum ama yanındaki Soraka olduğu için abi birazcık damage'imiz yokmuş gibi gözüküyor. Vurduğumuzu çünkü adam yeri topluyor yani. Şu mousepad'i toz konuyor üstüne, çok sıkıntı. <clears throat> Oradan saçar tohumla gelirse bakayım. 4 level ya. Sorun olmaz. AD carry'm 5 oldu. Biz 6 olduğumuzda bu koridorda 2 ve 3 atarız bence. Bak şu an bunlar 2 ve 2'ye bizle girmiyor ya. 2 ve 3'e girerler. 2 ve 3'te de biz direkt winleriz. Ama 6 olmamız lazım. Şu an winleyemeyiz. Şöyle gidiyormuş gibi yapacağım. Soraka'ya döndüm. Ne olur vur. Ignite'ı da saldım. O ölsün. Tüh be. Ben öldüm. Heal'ın yok değil mi? Bu ne güzel atak speed'i var böyle. Keskin sağanaktan dolayı herhalde. Güzel, fena değil. Jhin'e 2 kill oldu. Orada sanırım birisi flash attı mı benim arkamdan? Belki Ezreal atmış olabilir. Şunu alıyorum. Bak bu eşya buff'lı. Bir tane ayakkabı alacağım. Bir tane kontrol ward'u uçalım. Şuna buff geldi ama en son patch notlarını geçen hafta falan okumuştum. Unuttum yani abi. <clears throat> 10 CDR, 20 AP, 50 mana yenilemesi güzel. <coughs> 5-2 kaybediyoruz. 2 skor da bot lane'den alındı.
Karanlıkta bir ses ama çok bunu duyabiliyor.
Yani bu Zed'i falan durdurabileceğiz mi acaba? Cassio direkt ilk eşyadan <laughs> Zhonya gidiyor abi. İyi oyunlar kardeşim. YouTube video daha çok bekliyoruz demiş. Ahmet abi 5 lira göndermiş. Ahmet abi çok teşekkürler abi. Eyvallah donate'in için, sağ olasın. YouTube videoları düzenli olarak gelecek. Günde 2 videoya mı çıkarsam diyorum aslında. Sabah akşam falan. Sabah 10'da atıyorum genelde videoları hep düzenli olarak. Akşam da mı 10'da gelse acaba böyle gece? Günde 2 tane video nasıl olur bilmiyorum. Şuraya bir ward, şuraya da bir totem.
Ama şimdi bir de istatistiksel olarak düşerse belki kanalı önermez falan filan muhabbetleri oluyor YouTube'da. Sıkıntı çıkartabilir. Ama gene de bir denenebilir yani. Çok iyi. Ah be, Soraka'ya geldi W'su orada. Bence biz burayı winleriz ya. Yalnız ben 6 değilim. Bu arada onu bir tutturursan slow yerse çok güzel olur. Ah, Soraka'ya denemiş. Güzel denemiş aslında. Aha dur çektim. Q. Elektrik verim olsaymış var ya, o Q'ya birlikte keserdim. Ama zaten Q değmediği için çok da sorun değil. Aa, kaybettik burayı ya. Ben 6 değilim, 6 olsaydım oynardım. Yok, o ölecek büyük ihtimalle, beni de kesebilir yani burada. İyi hadi, bana yetişemeyecek. Dive atmaz herhalde. Bir atar mısın?
Bana neler ama son
Arkada Soraka var diye belki güvenip girerdi de. Zaten diğer koridorlar iyi diyor adam. Ben bot lane'i oynayayım diyor. Çok da mantıklı yaptığı şey yani şu an Master'ın <clears throat> görüşümüzde yoktu orada. En son temizlemişti çocuk geldiğinde. X'te geriye düştüm iki kez, bir kez öldüğüm için.
karanlıkta sana bakar.
<clears throat> Ama sorun değil. Ben bu maçı kazanabileceğimize inanıyorum ya. Birazcık daha böyle agresif oynayalım.
Başaramayan insanlara
Kill çıkartmaya çalışalım. Kill çıkarsa güzel olacak. Şu Soraka'ya oynayasım var. Jhin bir W. Ah be oğlum, o nasıl tutmadı lan? İçinden geçti sanki böyle adamın. Oha. Dümdüz tuttu sandım bu arada ben onu. Tamam, sorun değil. İyi vuruyor yamış yalnız çocuk. Bu arada onlar base atarsa şuraya push'lu bırakalım. Minyon kaybetsinler. Aa. Çocuk tutturamadı. Base'e gitti. Neyse güzel, burayı kaybederler ya. Ulan 2 kill bende olsaydı bu eşyayı bitirmeye bayağı bir yaklaşacaktık abi.
başlarına gelecekleri bilseler hayatta kalmaya uğraşmazlardı bile.
Yakın olacaktık. Sonra gezgin çizmesi dalıp sağa sola hemen roam açacaktım. Şu çocukları öne geçirmeye çalışacaktım. Hazreti Furkan mı? <clears throat> Hydra. <laughs> İsimlere bak. <clears throat> Master 3-0 oldu, sıkıntı. Evet. Ama Graves'imiz var. Şu an bana dünkü yayında birisi demişti.
Kimse kaderin verdiği
Graves şu an en güçlü jungle demişti. Ama 0-2 gidiyor. Winleriz bence bu maçı. Ama işte Master erken oyunda 3 kill aldıysa late game'de bizi darma duman edecek gibi hissediyorum.
Sen de disiplin.
Hadi hayırlısı bakalım. Bir de tank build kasmıyorum şu an öyle. Ki off tank'ın da yanından birazcık geçiyor böyle. Çok off tank da diyemeyiz. Çok iyi. İyi iyi, free flash aldık abi.
Drake ne durumda? Bir tane Drake vermişiz, Bulut ejderi. Şuralara ward alacağım. Totem eşyam var artık.
Her birinin gizemlerin tadını düşünmeli.
Şu wardları atayım, çocuktan daha fazla gank yemeyelim abi. Vallahi dün en güçlü jungle Graves demişlerdi bana. Ben de dedim emin misiniz? Bana hiç Graves gelmiyor bu aralar falan. İlk defa geldi, onda da 0-2 gidiyor. Benim şanssızlığım herhalde <laughs> maç başında. <clears throat> Ah geldi çocuk. Bu arada buna oynayalım ya kankacım.
Her şeyin bir karşılığı, gerçeğin de.
Şunun üstüne oturacağım ben. Çok iyi. O, devam etmen lazım. Oo, Soraka ne peel'ladı lan öyle. Güzel. Ultisi boşa gitti Ezreal'ın. Şöyle RQ burstleyelim. Canlara bak ya. Oğlum birisi bir şey yapsın lan. Ana canlara bak. Q flash ikisine de atalım şöyle. Güzel. Damage'ler yetsin. Cuk diye oturtturduk böyle abi. Skill'leri <laughs> tepelerine. <laughs> Güzel. Hiç ölmeden botta 3 tane kill çıkarttık. Şu wave'i de alalım. İmparatorun fermanını da bitirdim.
Etrafın beceriklerinden
Hiç kill alamadım yalnız. Bir iki tane daha kill kalsa mesela şurada. Özellikle Master'daki shutdown'ı alsam. Gezgin çizmem falan bitebilirdi. Güzel olacaktı. Neyse sorun değil, çocuklar kassın. Yardımsever. Sürekli killleri alıyorum diye bazıları çıldırıyor. Sen nasıl supportsun? Dislike falan diyorlar anasını satayım. Carry support'um abi ben. Peel support değilim. Bırak alayım yani. Ne olacak? Sağa sola koşup kazandırmaya çalışıyorum. Çok ilginç bazıları. Bir imparatorun fermanı, bir şunu bir şunu alalım. Ben gezgin çizmesi alacağım mesela. Mis gibi koşacağım koşacağım duracağım çocuklara yardıma. Damage atıyorum, tanklıyorum falan.
beni sürekli öldürmeye çalışan yalnızca kendini durdurma işi.
Carry support yani. Peel support olsa mesela Soraka kill almasın. Peel'lıyor mesela. Peel'ladığı adam kasmadıktan sonra çok önemi yok. Ezreal'ın vesaire kasması lazım. Tam Soraka da alsın kill mesela. Bir iki tane. O da erkenden eşyasını bitirsin, ilk eşyaları vesaire. Mesela ben şeyde değilim. Kill'leri hep ben alayım değilim. Ya kalıyor. Kaldıkça alayım. Çünkü biliyorum ki yanımdaki çocuk mesela hata yapabilir vesaire. Ben daha kontrollü oynayacağıma inanıyorum. Geri basalım. Orada ward yok. Darius top'tan buraya kadar gelmiş. İkinci Drake'i de verdik. Onu nasıl verdik bilmiyorum yalnız.
İhtiyacım olan tek şey yeni bir bakış açısı.
Toplanamadık herhalde oraya. Ezreal'ın bu skill'i ne abi? Zihin harekatçısı. Oo. Ulan çocuk onu tutturmuş ya. Kostüme bakacağım diye Soraka'ya W atabilirdim. Şuraya itelim abi. Yalnız bu sefer kronometrem yok. Bizim çocuğun heal'ı var. Şuraya bir şunu atacağım. Biraz yavaş oynarsan güzel olur. Gene geldi. Arkaya bakman lazım Jhin. Mesela çocuğun geldiğinden haberi yok galiba. Şu ward'u alacağım ya. Master burada bizle vakit kaybediyor ha. Şu E'yi ikinci kez kaçırıyorum çocuğa. Çıkman lazım, bir tur geriye çık. Orası lose. Tamam. Çocuk geldi artık bizimkisi. Ignite'ı salacağım. Kaçarı yok bunun. Oh be, sonunda kill aldım.
Çok iyi. O tutsa da ölmeyecek büyük ihtimalle ya. Ama güzel vururdu.
Oluk oluk
Yo yo yo, salman lazım.
acıma
Zed de geldi abi. Bu çocuk Zhonya'sı var mı? Yok. Bir saniye, W geliyor. Slow'u koydum. Geriye dönerse bende o. Güzel. <laughs> Slow gelince Cassio yetişti abi çocuğa. Eyvallah Swain NP VP diyelim çocuğa. Zed'in ayakkabısı var. Bir de Merkür almış abi. Slow'dan hemen çıkıyor böyle. Oyunun ilk kulesi mi? Gerçekten ilk kulesi. Şöyle bir W. Sende de W varsa öldü bu. Direkt öldü. EQ. Mükemmel. Seviyorum ya Jhin Swain uyumunu. En iyi ikililerden bir tanesi. Yani yanımızdaki tüm AD carry'ler zaten okey de. Skill'leriyle döven char'ları AD carry'de yanımda daha bir çok seviyorum böyle abi. Bunu ben alayım. Vergi. Base diyelim. Anvix Emre 5 lira gönderip selam ke demiş. Emre'cim aleykümselam, <laughs> hoş geldin. Eyvallah donate'in için. Abi gezgin çizmesi alacağım. Bu seyyah çizmesi oldu değil mi adı bunun? Aynen. Seyyah çizmesini alıyorum. Şuradan şunu şunu alacağım.
İstesem hepsini
İkinci eşya Zhonya gidebilirim çünkü kronometrem var. Bu kronometre olduğu için Zhonya'nın bedeli az oluyor. Yani böyle hemen bitirebilirim. 10 skorun 8'inde payımız var abi. Güzel. Bak mümkün mertebe hep agresif oynayıp rakibi dürttük böyle. Agro üstümüzde alıp takım arkadaşlarımızın da rahat kayıtlamasını falan hedefledik.
çizmelerim.
Onun yanı sıra şöyle bir E, W, çek dipten Q. Ya A, Q. Hep sen mi çıkacaksın lan? <laughs> Ne alaka bu Swain diye. XD. <laughs> Lan oğlum sen hayırdır, bizi lane'de kamplarken güzeldi ya. İşte dediğim buydu yani. Gezgini alıp geziyorsunuz abi. Rakibi böyle domine ediyorsunuz. Takım arkadaşlarınızı kastırıyorsunuz. GGS. Bu saatten sonra oyun bizim ellerimizde yani. Şöyle bu kuleyi de aldık. Hemen ben mesela buradan Graves'e yardıma gidiyorum. Oradan yukarıya yardıma gideceğim. Tüm koridorların ilk kulelerini alıp oyunu domine edeceğiz. Ama yeter ki ölmeyin birazcık. Mesela mid'in ilk kulesini aldık. Bizimkiler biraz abartıyor. Jhin'in base bota inmesi lazımdı. Ezreal'la orada birebir atabilir. Tamamdır, çok iyi. Sen onu al. Şuraya ward salıyorum. Şuna geldim, hiç manası yok. Varsa flash'ı flash'ını alırız.
Tüm sırlarını da
Çok iyi. Gezgin çizmem aktif olsaydı buradan bu kill'i alırdık ya. Orada vadiye vurduğum için inaktifti. Hiç sorun değil. Kuleye devam edelim. Çok iyi vadi. Şöyle düz vuruş E. Düz vuruşlar ready yedi. Üstüne bir de E ile çektim. Ignite'la da burada can yenilemesini azaltalım. Hortlak var. Aynen bak. Hortlak falan sıkıntı. Ignite güzel counter'lıyor. Cho'Gath'i de çok et, çok at.
Olay budur ya. İlk kuleyi alıyorsun. Diğer kulelerin ilk kulelerini ala ala hemen oyunu bitiriyorsun. Bak mesela. Öldüm. <laughs> Manam yok, ultim yok. <laughs> Allah'tan çocuk devam etmedi. Grace var arkamda. Grace olmasa devam ederdi. Sal abi, hemen resetliyorum.
Gözlerim kanamaya.
Bu vadiyi de buraya vurdurayım istedim.
Bunca derdim varken bir de iblisim olmuş ne çıkar?
Allah'ım yarabbim. <laughs> Siz neden şimdi ayaklandınız ki bana? Adamlar isyan çıkarttı anasını satayım. <laughs> Siz hayırdır lan oğlum bak. Gelip keserim bak şimdi size. Şunu şuraya alalım. Zhonya'ma kaç gold var abi? Güzel 350 gold kalmış.
Ellerinden gücümden fazlasını sözlerimle öldürürüm.
Mid'e gidelim, toplu gezelim. Şerefsiz kayacılar.
Daha makul.
<laughs> Bu imparatorun fermanıyla yenilmez bir tık zayıf kalır diye düşündüm. O yüzden elektrik ver aldım bu arada ürünlerden. Mesela hadi Vadi Aran'la yenilmez vesaire yapıyoruz. Liandry ile de yaptığımız oluyor. Ama İmparatorun fermanıyla yenilmez bir tık şey olur dedim abi. İmparatorun fermanının bir burst damage'i var biliyorsunuz. Elektrik verden de gelen bir burst damage ile adam böyle pert edelim istedim. O yüzden böyle bir ürün seçtim. Bu eşya ile uyumlu olacağını düşündüm daha çok. Bence de güzel oldu yani. Çaldım sandım. Şuna bir dipten Q, E'ler. Hop şöyle. Benim E'mdeyken bu arada Z asla W, R hiçbir şey kullanamıyor. E'min CC'sinin... Ooo, dipten Q. Şöyle bir tükürelim. Şuraya bir flash E. Adam elleri titredi. <laughs> Okey, güzel.
Bir piyon daha eksik.
Swain taşıyor lan diyor. Bir şey yazmayalım ya. Sal. NP Swain, VP Bro diyelim hadi. Bunlar da güzel oynuyor. Zhonya'yı alalım. Lane'ini kazandı adam erken oyunda yani o da Casio'ya karşı.
Aslan elini keserse nasıl ileri götürür?
Şimdi bu tarz bir build'de Soraka var. Hadi build'i geçtim. Soraka var, direkt şey alalım. Görmediğiniz eşyalar kasalım. Kimyasal püskürtücü. Bunun Morello'dan ne farkı vardı? Morello can veriyordu. Bu mana yenilemesi veriyor. Bu can vermiyor. Bir de CDR veriyor. Yani can çok önemli mi şu an bizim için?
İblislerle asla sadık kalacağım bir anlaşma yapmam.
Sanmıyorum. Zhonya ile ben idare ederim. Zaten çok öndeyim. Öne geçtiğim maçlarda bunu alabilirim. Zhonya'dan daha mı ucuz? Zhonya daha ucuz bu arada. Bu eşya neden pahalı lan? Yok lan. Aynen, bu eşya daha ucuz. 1800 bu. Zhonya 2000. Tamam, ucuz olan buymuş. Güzel. Ucuz olanı kasalım abi. Şuralara bir ward. Şunu şuraya alayım. Bazen ward atacakken yanlışlıkla Zhonya'ya basıyorum abi.
Savaş harika. Bunu asla unutma.
Burada mısın? <laughs> Lane'i ne diyorlar? Soraka nedir AQ diyor. İşin gücün zırlamak ama <laughs> dedi. Şöyle dodge atacağı yerlere EWQ'lar. Check Ignite. Bak Soraka az peel'ladı orada. İşte bu. Yani Ignite çok erken gelmiş gibi gözükebilir. İnandım orada damage'lerimize. Casio'nun sürekli hasarı güzel yani. Benimki de anlık hasarım güzeldi. Ignite'ı da atalım. Soraka var yani. Henüz counter'layamıyoruz. Şu eşyayı alsak counter'lardık. Koşu yollarına bir W salalım. Şöyle bir E. Çek dipten Q. Ulti açsam fayda uzun sürecek gibi burada. Bana saldırırlarsa güzel olur. Şöyle R. Bir dipten Q daha. Bu arada ben ölmüyorum abi. Dakika 20'de 53 tane Tayfun var. Çok güzel Tayf kasmışız bu maç. Onun yanı sıra Tayflar şu an güzel can yeniliyor bakayım. 127 can yeniliyor. Artı 5'te kalıcı can falan derken ultiye bastığımızda da orada 2K'ya geçik bir canımız oldu zaten. Gayet mis. Şöyle bir E'ler. <clears throat> Döv döv döv. Ah be onu. Bu nasıl bana vuruyor lan hala o kadar uzaktan? W E'ye saklayacağım. Z agresif oynayacak gibi. Aynen şu minyonlara last hit'e gelir mi? Gelmedi. Burası birazcık riskli ya, salalım. Oha lan 3 Drake olmuş adamlar. Bu ne oğlum? 4 Drake olacaklar. Sorakalı falan filan. Erikleri yiyeyim, orada fight olacak galiba. Tamam şuna bir W koyayım. Bunlar bir anda bana döner mi? Ha, döndü ama geç oldu yani. Gezginim açıktı, Zed yetişemedi. Zed'in agrosunda değilsem sıkıntı yok. Ultim varken alırım bile hatta onları öyle. 1v2 1v3 girilir de. Ben bir döneyim abi. Dönemedim. EW, dipten Q. Hiç sıkıntı yok. Atsın bana ultiyi. Bendeki shutdown'ı istiyor herhalde. O birazdan geriye dönebilir. Ya da dönmeyecek. Hayır, orada base atıyor. Birisi kovalasın onu. Tamam, gölgeleri gitti. Şurada bir yerde. Tuttun çektin. Çekersen ben de çekeceğim. Hop 2x. EQ. Auto attack. Mesafeyi kapatalım hemen. <laughs> W'suna falan basamadı. Orada CC'den çıkamadan güzel abi. Buraya kadar izleyip hala like atmayanlar varsa bu arada like atarsanız çok sevinirim abi destekleriniz için. Teşekkürler, hala abone değilsiniz de. Mesela adam diyor ki bugünkü yoruma, bugünkü videoya yazmış hatta. 2 gündür yok 2 aydır izliyorum diyor, abone değilmişim falan yazıyor altına.
Korkutan karanlığın
Unutmuşum diyor adam. <clears throat> Abone olursanız sevinirim abi. Teşekkürler şimdiden. 1000 gold vereceğim. Ölmemeye çalışalım. Versem de çok sorun olmaz ya. Takım falan artık öne geçti yani bir şekilde. Ama 4 Drake olurlarsa asıl sorun o yani. Birazcık zaman alacak kesmemiz çocukları. 17 KDA'm olmuş. 21 dakikada 21 skor var. 17'si bizde. Güzel.
Nice nice, çok iyi. Ya böyle yüksek skor almayı seviyorum ya. Öyle hem eşyaların hıp hızlı bitiyor. Hem oyun eğlenceli yani. Sürekli fight olmasına bayılıyorum abi oyunda. Böyle yavaş geçen oyunları sevmiyorum, sıkılıyorum. Yaşlandım herhalde artık. Habire bir aksiyon olsun istiyorum. Burayı anlatmadım. Anlatılmaz yaşanır. <laughs> GG. Güzel. Şu ikisini E ile tutturdum. Zıng birini çektim oradan. R açık zaten. Canım gitmiyor. İçeride takılıyorum. W'mu oturdu mu? Oturdu. Salacaktım aslında. Atmayacaktım. Hadi atayım dedim ya. Bazen böyle cimrilik yapıyorum. Atmıyorum. At gitsin anasını satayım. Atacaksın abi oraya. Kill'i çıkarttık bak orada temizinden. Kill bana orada kalmasaydı. Çocuğun daha fazla canı olsaydı bu arada. W'm tuttuğu için İmparatorun fermanından Jhin tarafından deli gibi damage yiyecekti adam. Base atıyorum. Kimyasal püskürtücüyü de bitirdik. Çok fediz ya. Bak bu eşyaya buff gelmişti ya. Bunda da aynı eşyadan var. O ikisi stackleniyor mu beyler? Mesela bunda bu eşyadan var. İmparatorun fermanında da bundan var. Bunlar stackleniyorsa iki buff'lı eşya OP. Ardından ne alabiliriz? Şimdi bak çok güzel support eşyaları aldık var ya. Bu eşyalar çok güzel oldu lan. Ne alalım? Çok at var. Böyle tanki ama çok da tanklayamıyorlar. Ben deli gibi vuruyorum. Rylai'yi alayım.
Ahmaklara
Bulamadım. Buraya da belki daha güzel bir eşya olabilirdi şu an. Ama zaten şu 4 eşya yetiyor bana. Çok OP. Ki support eşyasını da satmam hadi. Rylai çok güzel gidebilir. MR'ları yok. Konuşamadım. Kozmik hızlandırıcı geç. Ufuk getiren geç. Rylai güzel olur ya. Yavaşlatalım çocukları. Kafasına bir W. Daha erken atsaydım kill bana kalabilirdi. Şuralara bir ward. Hadi oğlum. Bak tek başıma oynuyorum mesela. Şu an tek başına girip bu şekilde oynadığınız sürece. Bak kaç tane Drake vermiştik. Drake'lerde görüştük. Lane'ler erken oyunda kaybettim. Master bize kamp kurdu. Bayağı bir dara düştük falan derken. İlla bir yerlerden skor alınca ki alamadım da. 6-7 asist oynadım full. Ama işte skill'ler tutunca vesaire yanınızdakini aldırtınca geriliyorsunuz abi ya. Bir yerde de artık siz de almaya başlıyorsunuz veya gelen kule goldlarıyla Char zaten İmparatorun fermanını bitirince bir de gezgin çizmesini alınca acayip scale oluyor. Neden? Çünkü geziyorsun sürekli. Adamların beklemediği anda hop bir gank atıyorsun. GG. Bu sefer geri düşen oyuncular da hemen öne geçiyor. En önemlisi de rakibin tilt oluşu. Ah E tuttu güzel. Oğlum 77 Tayfun var. Bu ne lan? Ben bu aralar çok tayf kasıyorum ya. İnşallah nerf atmazlar lan. Birisi nerf gelecek vesaire diyordu. 10.25'te. Nerf falan gelmedi. 10.26'da da gelmez inşallah. Duymadım. 10.25 B yaması var. Ona baktım. Onda da yok mesela. Her yamaya Swain'e nerf gelecek diye bakıyorum. Gelmiyor. Mutlu oluyorum.
Daha az önce mesela yayındayken OPGG şeysi yaptık. Analizi. Swain Kore'de 3. sırada, Amerika'da 6. sırada, 150 tane çar arasında istatistiksel olarak. Ultiyi, manamı ultiye kullanacağım burada. Diğer skill'lerimi atarsam ultiyi açamayacaktım. Ulti daha önemli hepsinden. Yaşamanız en OP'si abi. 3000 canımız var ve yani can veren eşyamız yok bu arada. Hiçbiri can vermiyor bunların. Bakayım. İmparatorun Fermanı 200 veriyor. Başkası da vermiyor abi. O kadar. Ultideyken 2800 canım oldu. 87 tayf anasının gözü bu ne? Az önce 70'ti. <laughs> GG abi, yine çok güzel bir oyundu ya. Çok eğlenceliydi. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Bu tarz videoların devamı için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.